Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım Allah'tan iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Canım kardeşlerim, değerli kıymetli takipçilerim. Bugün de sizlere yine güzel bir boncuklu mekik göstereceğim. Bunu takipçilerim istediğine çok gösterişli, güzel. Buna benzer, bundan farklı yapmıştım. Yine bundan istemişler. Hem de size faydam olur, belki siz de beğenirsiniz. Gerçekten çok şahane bir model. Bugün bunu sizlerle paylaşmak istedim Allah izin verirse. Önce şöyle zümrüt yeşilinden biraz mekiğime sardım. Biraz da kum boncuğum vardı. Şöyle minik minik inciler. Bunlardan dizdim biraz. Mekiğime bunlardan yaptım. Şimdi önce başlangıcından birazcık göstermek istiyorum. Sonra devam edelim. Şöyle mekiğimde birazcık iplik var. Hiç boncuk yok. Sadece başlangıcını gösteriyorum. Bunun zaten ilk başlangıcından boncuk koymamışız. Surasını başlayacağım. Ondan sonra bununla devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Düğümümü attım. Parmağıma doluyorum. Bu kaydırmalı mekik. Şöyle düğümler atıyorum. 3 tane minik düğüm attım. Buraya bir tane orta halli kiprik koyuyorum. Kapattım. Tekrar 3 tane düğüm atıyorum. Mesafem daraldı. Alttan gevşetip açıyorum. Üstteki ipliği çalışıyoruz. Alttakiyle sadece ipliğimizi çoğaltıyoruz. Buradan da mekiğimi geri açıp burayı da fazlalaştırıyorum. Şimdi tepedeki kipriğimizi yapacağız. Bu kadar koyup kapattım. Tepe dediğim canlar şu dikiş kipriklerimiz. Şuradaki dikiş kiprikleri bunlar. Tepede kipriğimi de koyduktan sonra 3 düğüm de buraya atıyorum. Şimdi ara bağlama kipriğini koyup kapatıyorum. 3 düğüm de buraya atıyorum.
Parmağımdan çıkarıp kapatıyorum. Minik bir halkam oluştu. Ondan sonra burada pozisyonu hiç değişmeden motif dışa taraf, iplik kendime taraf, parmağıma dolayıp şöyle bir köprü yapacağız. Uzunca bir bağlama bıraktım ortada. İplik bıraktım. Üzerine atıp kapattım. 3 düğüm de buraya atıyorum. 3 düğümden sonra mekiğinizin uç kısmı sivriyse alabilirsiniz. Benim bunlar körelmiş, almıyor. Tığ yardımıyla şu orta bağlama kipriği koymuştum. Bundan girip üstteki ipliği alıp bir ilmek çıkarıyorum. Mekiğim içerisinden geçirip sıkıştırdım. Üzerine tekrar 3 düğüm atıyorum. Mesafem daraldı, yine açıyorum. Buradan da mekiğimi geri açıp arayı açtım. Tepedeki kipriği yine yapıyorum. Dikiş kipriğimizi koyduk. 3 düğüm de buraya attım. Şimdi ara bağlama kipriğini koyuyorum. Tığla girip iplik aldığım bu ara bağlama. 3 düğüm de buraya atıyorum. Çıkardım parmağımdan. Şu şekil. Başlangıcımız böyle. Bunu kenarıma koyuyorum. Şimdi boncukluğumu aldım. Boncuğumu sardım biraz mekiğimin üzerine. Köprücükler, demin köprü koyduğum şu köprüler canlar. Şu arada iki tane boş köprü koyuyorum. Şunlar. Başlangıcı yapmıştık. Şu baştaki köprüyü yaptım. Şimdi tekrar bir köprü daha yapacağım. Arada iki tane köprü koyduğum için burada bir tanesini koymuşum. Şimdi ikinciyi de koyalım aynı şekil. Parmağıma doluyorum. Birazcık uzunca ipliğimi koyuyorum köprü olması için. Üzerine atıp kapattım. 3 tane kipriğimi buraya, pardon 3 düğümümü attım buraya. Şimdi burayı biraz genişletip bu mekiğimin uç kısmı biraz sivri. Bununla alabilirim. Şu ara bağlama kipriğinden giriyorum. Şuradan üstteki ipliği alıp çıkardım. Mekiğimi geçirdim.
Bu şekil boncuklarımı biraz geriye alayım. 3 düğüm de buraya atıyorum. Şimdi tepe kipriğini koyuyorum. Dikiş kipriği, yani bununla yazmaya tutturduğumuz kiprik. Tekrar 3 tane düğüm atıp ara bağlama kipriğini koyuyorum. Şu kadarcık kapattım. 3 düğüm de buraya atıp çıkardım parmağımdan. İpliğimi kaydırıp kapattım. Halkam oluştu. 2 tane köprücük oluştu. Şimdi boncuğumuzu koyacağız. Aynı şekil parmağımla tutuyorum. <clears throat> Canlar, boncuğumuzda 12 tane boncuk kaydıracağız. 3, 6, 9, 12 tane kaydırıyorum. Bunları geriye alalım. 12 tane boncuğun 3 tanesini ayırıyorum buraya. Şu 9 tanesini parmağıma doluyorum. Yani parmağımın arasında kaldı boncuklar, bakın. 9 boncuğumuz burada. 3 tane boncuğum da burada. Şunları geri alalım. Karışmasın. Şimdi bunları şu anda geri aldım. Önce bir boş tarafından alıyorum. Şu kadar bacak mesafesi koydum. 5 tane buraya düğüm atıyorum. 3, 4, 5 tane düğüm attım. 5 taneden sonra biraz önce açalım mesafemizi. 3 boncuk kaydırıyorum buraya. Bunlar geride duruyor. İsterseniz şöyle arkaya çevirin. Elinize dolaşmasın. 3 tane buraya kaydırdım. Buradan da bir tane kaydırıyorum. Şunları bir geri alayım, elime dolaşmasın.
Bakın canlar, bir tane burada, 3 tanesi burada. Yani parmağımın arasında 3 boncuk, bir tane de mekiğimin tarafında. Bunu parmağımla tutuyorum. Normal mekiğimi atar gibi yine her zaman gibi attım, sıkıştırdım, üzerine atıp kapattım. Tekrar bir tane, tekrar iki tane, yani 3 tane düğüm atmış oldum. Boncuğumu da bu şekilde sıkıştırdım. 3 tane düğüm olduktan sonra tekrar boncuklarımızın 3 tanesini daha alıyoruz. Bu tarafa kaydırdım. Buradan da yine bir tanesini alıyoruz. Her çiçeğin ortasına buradan bir tane alıyoruz. Bir tanesi burada, 3 tanesi halkamın içinde yine aynı. Bir araya getirdim, parmağımla tuttum. Normal atışımı attım yine. Üzerine bir tane atıp kapattım. O kadar kolay ki. Çok da zevkli yapılıyor. Araya 3 tane düğümümüzü atıyoruz. Tamamlandı. Şimdi diğer 3 taneyi aldım bu tarafa. Biraz daha açıp rahat olsun. Üçüncüyü aldım. Buradan da yine bir tane kaydırıyorum. 3 burada, tek burada. Normal mekiğimi attım. Sıkıştırıp üzerine atıp kapattım. Buraya 5 tane düğüm atıyorum. 5 bu tarafa atmıştım. 5 de bu tarafına atıyorum. Çiçeğimizi kapatacağız. 5 tane düğümümü attım. Şu şekil duruşu. Parmağımdan çıkarıyorum. Güzelce yine aynı sıkıştırıp çiçeğimizi oluşturduk. O kadar kolay, o kadar zevkli yapılıyor ki. Sıkıştırdım. Çevirdim kendime taraf. Şimdi çiçeğimizin şu bir diğer bacağını koyup şu motifi yapacağız. Buradan boncuklarımızı geri alıyoruz. Boncuk almıyoruz burada. Parmağıma doladım. Bacak mesafesini koydum bu kadar. Üzerine atıp kapattım. İkinci bacak oluştu. 3 tane düğümümü atıyorum. Mesafemi açayım biraz. Buradan da mekiğimi açıyorum. Açtım mesafeyi. Şuradan Tığla da yapabilirim iyice görmeniz için. Motif kiprikten giriyorum. Ara bağlama kipriğinden bir tane halka çıkarıp mekiğimi geçiriyorum. İyice oturttum burayı. Bu boncuklarımızı biraz geriye alalım. Şimdi 3 tane düğüm de buraya atıyorum. Tepe kipriğini koyuyorum. 3 düğüm de buraya atıyorum. Ara bağlama kipriğini koyuyorum, bu kadar. Sıkıştırdım. 3 düğüm de buraya atıp çıkardım parmağımdan. Kapattım. Şimdi tekrar yine parmağıma dolayıp aradaki köprüyü yapacağız yine. Bu kadar uzun mesafe koydum. İpliğimi burada üzerine atıp 3 tane düğüm atıyorum. Şimdi yine ara bağlamayı yapıp geçiriyorum. 3 düğüm de buraya. Mesafemi açtım. Mekiğimi de geri açtım. Tepe kipriğini koydum. Kapattım. Bir, iki tane de attım. Üçüncü, üç tane düğüm oldu. Şimdi ara bağlama kipriğimi koyuyorum. Kapatıyorum. Bu kadar. 3 düğüm de buraya atıp halkamı oluşturdum. Kapattım. Köprümüzün bir tanesini yaptık. İkinci köprüyü de yapıp tekrar bir çiçek daha koyacağız. Köprümün bu kadar yine arasını koydum. Göz kararı gözünüzde canlandırın. Şu kadar yeterli. Üzerine atıp kapattım. 3 düğümümü attım. Mesafemi açtım. Yine buradan içerisinden geçiriyorum.
3 düğüm de buraya atıp tepe kipriğini koyalım. Bu şekil. 3 düğüm de buraya. Mesafemi açıp ara bağlama kipriğini koyuyorum bu kadarcık. Kapattım. 2 3. 3 düğüm de buraya atıp çıkarttım parmağımda, kapattım. Şimdi yine aynı şekil çiçeğimizi yapacağız. 12 tane boncuk yine ayıralım. 4 8 12 tane. Bu iki taneyi geriye alalım. 12 tanenin 9 tanesini parmağıma dolayacağım. 3 tanesi bu tarafta kalacak. Parmağıma doluyorum. Boncuklarımız burada. Bu şekil. Burası şimdi boşluk. Boşluğuna 5 düğüm atıp çiçeklerimizi koyacağız. Şimdi bacak mesafesini ayarlıyorum. Üzerine attım. Bu kadar. 5 tane düğüm atıp düğümümü attım. Şimdi mesafemizi açalım. Boncuklarımızı koyacağız. Buradan 3 tane boncuk ayırıyorum. 3 tane dibe getirdim. Buradan da bir tanesini kaydıralım. 3 bu tarafta, bir tane de burada. Bunları biraz geriye alıp normal yine mekiğimi aynı şekilde atıp boncukları sıkıştırıyorum. Oldu bir düğüm, tekrar bir düğüm, tekrar bir düğüm. 3 tane düğüm atmış oldum. Burada 3 boncuğu sıkıştırdım. Pardon, 4 tanesini. Şimdi tekrar 3 tane daha sıyırıyorum bu tarafa. Üçünü geri alıyorum. Mesafemizi biraz açalım yine. 3 boncuk burada. Bir tane de buradan kaydırıyorum. 4 boncuk oluştu. 3'ü burada, biri burada. Normal düğümümü atıp sıkıştırdım. Üzerine atıp kapattım. 2 düğüm daha atıyorum.
Oldu 3. 3 düğümümü attım. Tekrar 3 boncuğu da buradan aldım, sıyırdım. Bir tane de buradan kaydırıyorum. Şunları geriye alalım. 4 boncuğumu da bu şekil sıkıştırdım. Üzerine atıp kapattım. Tekrar 5 tane düğüm de bu tarafına. Kenarları beşer düğüm, ortaları boncukların ortalarında üçer düğüm. 5 burada, 5 burada, üçer düğüm de aralarında. Oldu 5 tane. Çıkarıyorum. Parmağımla tutup kaydırıyorum. Çiçeğimiz oluştu. O kadar zevkli, güzel yapılıyor ki çok da basit. Yani boncuklu gözünüzde büyümesin. Diğerleri farklı ama bunda çok çok basit. Çiçek şeklini alıyor. O kadar güzel duruyor ki bir dikilmiş halini görseniz. Bunun da bir bacağını yapıp kapatalım. Sizi daha çok meşgul etmeyeyim. Diğer bacağını koyuyorum. Çiçeğimi kapattım. 3 tane düğüm atıp ara bağlamayı, bunu da yine tığla yapalım. Buradan giriyoruz. Üstteki ipliği alıp ilmeğimi çıkarıyorum. Mekiğimi geçirip kapatıyorum. 3 düğüm de buraya atıp mesafemi sürekli açıyorum. Şimdi tepe kipriğimizi koyacağız. Boncuklarımı biraz sıyırayım. Kipriğimi de kapattım. 3 tane düğüm tekrar ara bağlama kipriğini koydum. Kapattım. 3 düğüm de buraya atıp çıkardım parmağımdan, kapattım. Bu kadar canlar. Umarım anlatabildim. Çok gösterişli, çok güzel. Bu boncukluğu çok isteyen olmuştu. Yorumlarda yazıyorlar kıymetli takipçilerim. Buradan hepinize, herkese, bütün beni izleyen can arkadaşlarıma, değerli kıymetli takipçilerime kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Onların isteğiyle de yaptım bunu. Hem de size faydam olur diye. Çok gösterişli.
Bugün de bununla paylaştım. İnşallah beğenirsiniz. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.